Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. İnternetten bir alıntı yazı seslendirmek istiyorum. Büyük İskender'in babası Filip, İskender'i hiç sevmezmiş. Hatta bir ara annesi ve İskender'i sürgüne yollamış. Sonra affetmiş. Yine de İskender'e olan soğukluğu değişmemiş. Günün birinde Filip'e simsiyah yelesi rüzgar, gözleri yıldız, toynakları mermerden bir at getirmişler. Getirmişler ama dizginlemek ne mümkün. Dört kişi atı zapt edemiyormuş. Hele üstüne binmek. Allah muhafaza. Deneyen üç kişiyi üstünden atmış. Atın azgınlığını gören Filip tereddüt etmiş. Kral olarak hediye ata binmesi gerekir ama at üstünden atabilir, belini kırabilir. Filip, sürgünle kurtulamadığı oğlu İskender'e atı sana veriyorum demiş. Amacı İskender'in ata bineyim derken düşüp belini kırması, hatta ölmesi. İskender ata yaklaşmış, dört görevli zor zapt ederken kolanı tutmuş, atı şöyle bir çevirmiş, yaklaşmış, burnunu sevdikten sonra ata binmiş, dört nala sürmüş. Gelince arkadaşları sormuşlar. Nasıl bindin bu deli ata? İskender'in cevabı, at gölgesinden korkuyordu. Başını güneşe çevirdim. Bu kadar basit. Gölgemizden korkmayalım. Çevirelim başımızı güneşe. Başaramayacağımız hiçbir şey yok. Buna inanalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.